En uygun fiyatlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
Arkadaşlar üst koridorda Ashe'in bir diğer hali diyebilirim bu karaktere size. Sebebini söyleyeceğim. Bu da hani kaçamıyorsun ya Ashe'ten. Bundan da kaçamıyorsun. Bu da zıplaya zıplaya kovalıyor. Hani Ashe yavaşlatıyor, o yüzden yakalıyor. Bu kendi zıplıyor, o yüzden yakalıyor. Biz arkadaşlar Arda'yla baktık, işte bu millet oynamaya başlamış mı, bir etkimiz var mı falan filan diye bakıyorduk. Ashe, Caitlyn, Jhin bunlar gerçekten videolardan sonra inanılmaz oynanmaya başlamış TR'de top lane'de. Kalista'ya baktığımızda 2020'de 21'de oynanıyormuş zaten daha. Yani bizim YouTube kanalının 3000 abonesi varken oynanıyormuş zaten. İlk top laner ADC'lerden Vayne'le beraber, Lucian'la beraber. Bakalım bugün üst koridorda oynuyoruz. Hwei Veigar, bana Insta'dan 1000 tane attınız bundan muhtemelen. İşte Veigar E atıyor, Hwei'ye EW atıyor. Hadi bakalım Mokoko başlasın ikilisi. Onu da yakın zamanda çekebiliriz. Bane'yle deniyorlar şu anda oyunda. O da güzel bir durum. Evet, Yone'yi hırpalamaya başladım. Ha, öldün. Öyle kaçamıyorsun kanka. Öyle bir şey yok da sen bana Q tutturamayacaksın gibi bu oyun. Öyle bir sıkıntımız var Yone'cim. Senin Q'lardan ben ona çok tahmin edilebilir Q çıkar. O bir daha kes beni diyor. Adam beni bir daha kesmek istemez miydin dedi. Olur. Ben de çok Q tutturamayacağım gibi adama. Hemen bir daha patlatalım. Bir daha patlatalım. Bir daha patlatalım. Bir daha. Bir daha. Malım. O hasar yeter sandım. Dümdüz malım. Ona bir kere ölmemiz olmadı ya. Buna hiç ölmeden giderdik biz, biliyor musunuz? Harbi diyorum, o bir kere ölme işi hiç olmadı. Yapacak bir şey yok. W benim bir işime yaramayacak lane'de. O yüzden W'yi açmayacağım. Bekliyorum şu anda. Lane'de böyle üstümde bekliyorum ki yöne geldiği zaman dümdüz şekil yapabileyim. Bu arada mahvolmuş bufflandığı için aslında üst koridor Kalista'yı da her zamanki halinden çok daha güçlü olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Ulan ne güzel lane'i tutuyordum. İçine ettin yöne şu anda oranın. Neyse, bu farma yanaşacaksın sen. Bu farma yanaşacaksın oğlum. İlla yanaşacaksın. Şu an yanaşma, az sonra yanaşacaksın. Neyin burada? Yürüyeceksin yani buraya. Yapacak başka hiçbir şeyin yok. Oğlum geldim lan.
Ya Shaco! Bu kill'de gelip çalarsa bir de Shaco tüm ormanını döneceğim. Ya bir de ben öldüm. Shaco tüm ormanına el koyacağım. Dakika 20'de.
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Şuradan da bir mızrağı saplayalım. Mızrağı biraz daha saplayalım. Çekelim mızrağı. Bak adamla muhatap olmadan yarı canını aldık. Hiç muhatap olmadık adamla aslında. Bunu yapıyorken minyon kestik biz. Tamam, hem sonra geliversin. Şuraya bir görüş koyalım. Şuraya şunu da alalım. Jhin mental oldu. Aklın sonu kessin kasmamız lazım bu lobi. 3 AP var karşıda. Oynamıyor. Bunun da oynaması lazım aslında da. Ha. Ha, öyle mevzular yok. Burada öyle mevzular yok. Çar yerinde durmuyor ki adam ne yapsın? Yetenek tutturamıyor. Yerimizde durmuyoruz. Tabii tutturamaz. Zıp zıp oyun oynuyoruz. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Yani karşıda Kalista oynarken benim en sevdiğim eşleşmeler böyle Mundo, Ornn falan oluyor. Zıplaya zıplaya kesiyorsun. Yani sana zaten vuramıyor. Gelse yakalayamıyor, kaçsa kaçamıyor. İnanılmaz keyifli oluyor o eşleşmeler. Bir de ben Mordekaiser eşleşmesini çok seviyorum. O da ayakkabıyı çekmiş. Bir tane düz duralım. Biraz canımız azaldı. Kuleden hit yedik çünkü. Bir turda şöyle saplamış olduk da. Bu adamı keser miyiz, bunu ölür müyüz şimdi onu bilemiyorum ben. Ultisi hala yok.
Lan Lethal de gitti, vurmadı bir de. Hadi base atma, sat bir oyunu ya. Ha canım bir bak. Satmıyor adam arkadaşlar. Harbi satmıyor yani. Satıyor. Ya. Ya delireceğim. Yani farmda aha. Böcek mi alıyorlar? Ha, adam böcek alıyormuş kanka. 1 ve 2 yine bir can bıraktık he. Toplamaya gelene bak. Bak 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 nasıl geliyor bak. Hayvan herifin gelişe bak. Heh, aldı kili bir de. Oh, ultiyi de çağır. Çok güzel. Hadi bakalım bir tane de ben kill alayım ya şu adam sayesinde. Güzel. En azından flash'ını aldı. Kill alması değil de flash'ını atıp ölmesi güzel. Hem adamın biraz psikoloğunun da durumu pek iyi olmaz şu anda. Wukong'un ESW'su yok. Yani döveriz bunu. Tak! Deşen mızrak. Deşen oktu o. Bunun ne Q'su? Delici. <laughs> Bu ne lan, TR server'ının nickleri gibi. Delici. Orada harika bir delici geldi. Harbiden ama adının hakkını veriyor. Gerçekten deliyor yani. Base atalım. Bilmiyorum burayı ya. Ya defol git yöne. Burayı nereden biliyordun ya? İçine doğdu he. Öyle boş atı vereyim dedi yani. Yone'nin artık hiçbir şansı kalmadı. Mahvolmuş bitti çünkü. Bu da Irelia gibi. Mahvolmuş alınca full build oluyor arkadaşlar bu karakter. Bildiğin full build oluyor. Şu an bitti artık Yone'nin oyunu. Wukong'u çağıracak. Wukong'da işim var benim diyecek. Hayvan herif diyecek. 0-4 oldu adam zaten. Çok güzel bir teleport. Bayıldım ben buna.
Ha. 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 Ondan. Yetenekleri dodge'lama ihtimaliniz aşırı yüksek. Çünkü char zıplıyor. Hani char dodge'layacak yanlışlıkla. Sen bir şey yapma. Sen düz durmaya devam et. Bu kaçacak. Buraya Mel gelmiş. Niye geldin lan buraya? Bir daha bana bak, böyle saçma sapan gankler atma Wukong. Arkadaşlar Guinsoo da bitti. Tamam, artık şu an oyunu bitirdik Kalista. Dakika 56'da falanız şu an. Şu ikisini almamız yeterli. Bir de Runaan alacağız tabi. Runaan aklın sonu son durak şu ayakkabı. Bak Runaan aklın sonu son durak şu ayakkabı. Bitti. Bu ilk bu. Bu şunlar. Artı şu. Runaan niye alıyoruz? Hala bilmeyenler var, söyleyeyim. 3 kişi mi geliyor? Üçüne birden mızrak saplamaya başlıyorsun. Çekince de üçünden birden mızrağı çekiyorsun tabi. Wukong'un oyunu fenasal bitti bu arada. Evet, tapa gelirsen ölürseniz tapta veya bir şey çıkaramazsan oyunun biter. Çok ne diyor neye? Çok düşkün. İyi oyunlar. Ya Şako. Oğlum sen neden böylesin bak. Tüm bizim killleri yemeye çalışıyor oğlum bu eleman. Tier 2'nin de parasını yemeye gelse var ya, bir sihirdarın bağlantısı kopsa mı diye düşünürdüm. Oradaki öz sihirdar benim. Buna da vuralım. Oo, bize gelenler var. Vururum he. Öyle botta Jhin kesmeye benzemez he. Ve bota gideceğim bu arada ben de. Çünkü iki tane kule var botta. Şu an biraz güçlüyüz, güzeliz. Şu bitince daha güzel olacağız. Şu da bitince çok iyi olacağız. Bu da bitince... Vaa! Şimdi buradan iki tane kule alacağız arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak 3 kill alacağız. Bakın buradan 1, tier 2'den 2. Yani kimse bize gelmiyor. Ama biz güçlenmeye devam ediyoruz. Bugün mi sen geldin? 500 canı kaldı adamın geldiği gibi. Adam atlayacağım yeri bildi.
Adam atlayacağım yeri bildi. Çok kötü oldu. Aa, ben bunun ormanı dönecektim. Oo, alt üçlüyü alayım hemen. Sözümüzü tutalım. Bu adam gelip killleri hızlarsa biz de bunun ormanı döneriz. İki kamp kaldı. Blue'sunu bir kere alacağız. Gromp'unu bir kere alacağız. V'yi aldık. Öldü V'yi şu an. Öldün oğlum, öldün. Base'e gidelim. Gitmeyelim. Bir de vuralım. Red'im var maalesef. Böyle bir çar arkadaşlar bu. Yani sonraki hamlesi belli olmuyor. Her yere zıplayabilir. Aha. Tamam. Bence bunu Gromp'unu aldık sayabilirim. Çok iyi. Maalesef red buff. Emote atıyor ya yavşak. Şimdi şurada bir zıplamaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle ileri gide gide. Rakibin de ormanını tabii ki biz alacağız. İki kere zıpladım, gördünüz mü? Bak saldırımız çok olunca bazen karakter ilk kere zıplayabiliyor. Yone'yi öyle kesen bize neler yapar diye düşünüyor olabilir şu anda bot. Bir Blue'um kaldı, bir Gromp'um kaldı. Onları da alacağım. Ya! Lan ben bunu ultiye çekseydim smite basamazdı ki bu. Aa, akıl edemedim ben onu. Bir sonraki Blue'da öyle yapacağım. Harbi diyorum, bir sonraki Blue'da öyle yapacağım. Ultiyle çekeceğim bunu. Bu smite basamazken gideceğim bitireceğim.
Sen ne? Bonus oldu bu da herhalde. Ejder aldığınız için 150 gold daha kazandınız. Tebrikler. Zaten adamın oyun bitmiş. Bari Drake'i çalayım. Takımıma faydam olsun peşinde hala. İşte faydalı jungle. Ben Shaco'nun alt ormanının çıktığını gördüm arkadaşlar ama tier 2 daha lezzetli tabi. 3 milyonunu alabilir miyim bilmiyorum. Alabilirmişim. 20 saniyede Shaco'nun alt ormanını yiyeceğim. Çünkü neden olmasın. Gerçekten çok lezzetli duruyor. Şimdi Shaco'nun gözü önünde redini almak istiyorum. Buna smite bastı. <laughs> Git bir daha. 3600'üm olmuş, bir para harcayayım. Atakan'ı kesiyor. Bunu kesmiyorlar. QSS de iyi gider biliyor musunuz bu oyun? Alayım hadi. Basarız Veigar, Hwei'yi falan combo yapıyorlar. Bunun Blue'yu almam lazım arkadaşlar. Kendime verilmiş bir söz. Ama önce Yone'yi bir keseyim ben. Yone ne yapıyor orada? Ha. Bak Yone şimdi. Seninle bir oyun oynayacağız. Şuradan geleceğim ben. W atacağım bir baksın. Yone kaçtı mı? Oğlum şuraya bak lan, Yone burada olabilir. Gitmiş. Bir de çıkacağım artık hepsiyle kapışırım. QSS'im var. Veigar neyesine kafa atar basar çıkarız. O yüzden hiç fark etmez. Alayına gider modunda yürüyorum şu anda. Veigar geldi. Takım arkadaşlarını bekliyor olabilir. Onu yemem olmadı da Jannacığım keşke bir şeyler at lan.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam.
Haydi aslanlarım rakip takım kes şunu. Kesin şunu. Gelemiyor Blue'ya. Gelemiyor Blue'ya. Olsun gelemiyor. Ve görev tamam. Let's go. Shaco'nun Blue'sunu alarak sözümüzü tuttuk. Oğlum zıpsıbım kanka ben.
Beni durduramazsın. Şöyle görüyor musun bak? Kaç tane yetenek dodge'ladık oraya gidiyorken. Hemen Baron alalım. Ejderi de biz alalım. Smite'lıya verelim şöyle. Yani zıp zıp yetenek yemiyor. Ejderden daha önemli bir şey varsa o da Shaco'nun kuşlarıdır tabii ki. Hemen o gelmeden kuşlarını alıyoruz. Oh. Oh. Smite'ını da buna force atalım hatta. Yok, atmadı buna. Çok güzel. Şimdi Ejder'i alıyorlar bizimkiler. Ben bota gideyim. QSS'im var. Her türlü oynarız yani. Problem yok. QSS varsa kendine güvenip bunların üstüne yürüyebilirsin abi. Yone ultisi yemeyeceksin bir şekilde. Minyonlara mı vuracaksın? Rakibe mi vuracaksın? Ondan sonra fark etmez. Kuleye mi vuracaksın? Kule de bir seçenek. Double. Delici. Bak bak bak, gördünüz mü? Rakiple eğlenme aşaması burası artık. Oyunu buraya kadar getirdik. Biraz da bizim hoşumuza gitsin oyun aşaması. Ve GG VP gerçekten güzel maç. 30 dakikada 360 CS Kalista Top. GG.